Merhaba dostlar, nasılsınız? İyi misiniz? Keyfiniz yerinizde mi? Bir cumartesi sabahından, hatta öğleninden sizi karşılıyorum. Berbat kombinimle beraber, çünkü ev hali, yapacak bir şey yok. Direkt abi pijamamın üstüne geçirdim bir hırka, üşümeyelim. Devam ki boşver. Takma. Şimdi Devil May Cry DMC'nin 17. Bölümü olan Ruhların Fırını ile oyuna devam edeceğiz. Bu arada kamerayı yukarı almak, ortaya almayı unuttum. Neyse. Ruhların fırını ile devam edeceğiz. Devam edelim bakalım. Umarım final bölümüdür bu. Çünkü artık bu oyunu bitirip yeni oyunlara başlamak istiyorum. Yeni maceralara atlamak istiyorum. Bitirmek istiyorum artık bu oyunu. Umarım bitiririz. Ya bitmese bile 1 veya 2 bölüm kaldı diye tahmin ediyorum.
Mundus's chamber is located at the top of the core. There, you will reunite with Vergil. Be careful. The souls of the damned are channeled through here.
Yani ananı avradınız. Lan canım gitti.
Don't get caught up in the stream, whatever happens. Good luck, Dante. You're on your own from here.
Dur gel bir daha. Ay bu oyun parkur oyunu olmuş ya. Dur gel. Gelsin mi gelsin. Yoksa bu yakacak bizi. Kim anırıyor öyle? Kim öyle anırıyor? Tamam, biz burada bir duralım. O anırsın bir. Heh. Tamam, buradan geçelim. Aa, bu arada dostlar abone olmayı unutmayın ya. Oo. Oo. Çok deli canım gitti ya. Oo. Gel. Ay. Ölün lan. Oy. Sen ne yapıyorsun ya? Öl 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 öl.
Gel buraya. Seni amına kodumun seni amına. Siktir. Oy. Ya çok gereksiz canım gitti benim ya. Benim bayağı dur gereksiz canım gitti benim. Bunu içmem lazım. Benim bayağı gereksiz canım gitti. Gel. Gel. La vur şunu amına kodumu. La bir kere vurabildik, inanılmaz ya. Ha? Oy. Seni amına kodumunu iblis seni. Of. Kaç kaç kaç. Oğlum bayağı canımız gidiyor ya. Bu iş böyle olmaz ha. Kes şunları. Lanet olsun ya. Vallahi Allah cezanı vermesin senin. Çok zorladı bizi ya. Sen ne yapıyorsun burada? Şimdi nereden gidiyoruz? Buradan gitmiyoruz. Oradan geldik biz. Değil mi? Biz buradan geldik. O zaman mantıken buradan gitmemiz lazım. Dur dur dur. Yakacağız götümüzü ya. Dur sakin. Tamam gel. Burada var mı savaşacak bir şeyler? Savaşacak, dövüşecek bir şeyler var mı burada?
Öyle lan. Ben bir şey atıyordum ya. Böyle bir çengel gibi bundan atıyordum ben. Nasıl atıyordum ben onu unuttum ha. Harbi bak onu ben nasıl attım unuttum bildiğin. Düpedüz öküz gibi unuttum ben onu nasıl attığımı. Tamam. Anahtar. Nasıl atıyorduk onu? Ananı sikeyim. Allah Allah. Ya siktir git sen, kesilmesen kesilme ya. Hoppa dur. Lan ne oluyor? Oho. Tamam. Ustam. Hoppa. Oo kestik mi? Güzel. Güzel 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 kestik. Ananı sikeyim anana. Hayır. Küre mi kullanacağız? Ha siktir. Ne diyorsun sen ya? Abi bana bunu yapma ya. Küre kullanmak çok acımasızca ama. Abi küre kullanmak çok acımasızca ya. <coughs> Vallahi bak hiçbir şeyim kalmadı. Ayıp ya. Ben bir tane altın küre alayım abi, ne yapayım? Ya hiçbir şeyim kalmadı ya. Bunu güçlendirsek. Ha? F'ye basılı tutuyormuşuz, tamam öğrendim. Al bunu al bu arada. Yalandan yükselt işte ya. Patla. Patlayacak mı burası? Patlayacak evet. Bu çok götürüyor oğlum can, öyle böyle değil. Cidden baya baya can götürüyor yani. Hard bu şekilde.
Lan ne oluyor? Ne oluyor lan? Siktir git. Ben oradan korktum abi. Ben oradan stres etmem. Aa. Şimdi oradan da gidebiliriz. Buradan da gidebiliriz. Doğru cevap neresi acaba? Bence burası. Arası büyük ihtimalle böyle bir etkinlik gibi bir şeydi ya. Güzel. Ne oluyor lan? Ha, örümcekmiş. Tamam. Şu yerden çıkan alevler çok sinir bozucu olmuş ya. Bence çok gereksiz yani. Birinci sınıf şey gibi. Parkur oyunu gibi. Ne şimdi bu? Mario mu oynuyoruz abi? Ya olmasa da olurmuş. Ha? Tamam, kaçtık. Güzel. En azından kaçalım yavaş yavaş. Fıtı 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 fıtı. Şu Virgil nerede ya? Virgil. Aa, burada da bir fight döner şimdi. %100 döner. Yani dönmezse olmaz zaten. Anasını sikeyim. Oh. Oho. Abi. Lan ananı sikeyim senin ben ya. Of. Hoppa. Vay orospu çocuğu seni ya. Ha şimdi gel. Seni amına kodumunu. Oh. Oho. Lan iki tane gelmiş. İki tane amına kodum çocuğu.
Oho! İki tane ne ya? İki tane ne ya? İki tane gelmiş. Ananı sikeyim. Ananı ananı. Amına kodumun ninjası seni. Geber. Amına kodumun. Of. Nerede bu? Abi. Ben bunu hala nasıl öldüreceğimi bak başaramadım ha. Yani anlayamadım. Ha, oyunu bitireceğiz. Ben bunu hala nasıl öleceğini bilemiyorum ya. İnanılmaz. Of. Orospu çocuğu. Ulan nasıl bir dodge makinesi bu? Geber amına kodumlu. Ya yine mi bunlar abi? Çıldırıyorum. Ananı sikeyim senin ananı ananı. Of ya, öldük ya. Bank öldük usta ya. Abi ben buna nasıl savaşayım ben bunlarla ya? Ya cadısı ayrı. Cadısı ayrı zor, bu ayrı zor. Anasını siktimin yerinde ya. Of of. Ölürüz tabi abi, ben ölmemem mümkün mü ya? Kullan amına kodum altın kulesine. Ben bunu nasıl öldüreyim ya? Baksana habire bana o şey yapıyor, tamam. At ustam at. Amına kodumu vur vur orospu çocuğuna vur. Amına kodumu. Abi. Ha? Sen kal şimdi.
Amına kodumun ninjası ya. Baksana abi hep kaçıyor ki bu. Hala ortada yok, bak bak bak. Amına kodumun, amına kodumun çocuğu seni. Gel buraya. Bak amına kodumun piçi seni. Of. Ben bunu nasıl öldüreceğim çözemedim. Çözemedim, çözemedim. Böyle deneme yanılma yoluyla hep ilerliyoruz. Ya bunu nasıl bir counterlayayım? Nasıl bir atak yapayım ben buna? Harbi anlamadım ben bu karakteri ya. Bak. Ha böyle bazen random çekiyoruz. Hasar vuruyoruz ama genelde vuramıyoruz. Gelme. Sen bir daha gelme. Anasını siktimin karakteri. Sen bir daha gelme. Sen Allah belanı versin senin. Sanki normal bosslara daha zorsun ya. Ha biz buradan geldik zaten. Allah çarpsın normal bosslardan daha zor ya. Hadi patlat bir daha. Zaten canımız milim milim amına koyayım. Ha. Bir de son anda ona yakalandık, canımız gitti. İnanılmaz. İnanılmaz yani. Bir de son anda götümüz ateşe değdi. Lan götüm ateşe değiyor usta. Yokmuş eşyam eşya. İnanılmaz, hiç eşyam yok. Hiç eşyam yok. Ananı sikeyim, ben ne yapayım? Ya götüm ateşe değiyor, ben ne yapayım? Ya sonunda oyun bitti. Of. Çok kötüydü. Çok zor bir bölümdü ya. Çok kötüydü. Götümüzün ateşe değmesi, o salak ninja, o ninjanın Allah belasını versin. Bu kadar iğrenç bir karakter görmedim ben. Her bir boku kanturluyor, ortadan kayboluyor, ansızın saldırıyor. İğrenç pisliğin teki ya. İki kere ölmüşüz.
Pisliğin teki, iğrenç bir görevdi ya. Of. Neyse dostlar, bir sonraki bölüm olan 18. görevde İblis'in evinden, pardon, İblis'in ininden devam edeceğiz. Videoyu beğenmeyi, like atmayı, yorum yapmayı falan filan unutmayın. Abone olmayı unutmayın. Allah belasını versin böyle karakterinde, böyle bölümünde. İğrenç, lanet olsun. Bazen Devil May Cry'ı çok seviyorum. Bazen de böyle saçma sapan sikik düşman tiplemeleri yüzünden nefret ediyorum ya. Böyle bir şey olamaz. Görüşürüz. Kendinize iyi bakın. Hoşçakalın. Bay bay.